Evet. Bugün güzel bir uyku için ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Beni izliyoruz. Beni, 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 beni. Beni bana, beni bana, beni sana anlatıyorlar. Bugün aslında size bir şey diyeyim mi? Hiçbir video içeriğiyle ilgili bilgim yok. Sadece kaydı bastım. Videoyu başlattım. Sizlerleyim. Bakalım ne olacak bu videonun konusu. Düşünüyorum. Olumlama. Daha güzel. Aynen. Olumlama yapalım. Ama şey bu. Olumlama. İçi boş, temeli boş. Olumlama değil de daha temeli dolu, gerçekçi bir olumlama. Şimdi ben mesela çevremde görüyorum. Herkes de bir umutsuzluk var. Herkes bir kurban rolüne bürünmüş. Herkeste bir depresyon. Haklı. Haklı bir depresyon, haklı bir bunalmışlık. Tamam, güzel. Bir yere kadar eyvallah. Ama gözüme de bir şey kaçtı, ikide bir çıkmadı. Ama işte şöyle bir şey var. Tamam, bu kötü olaylar vardı. Yani 10 numara güzel şeyler yaşasak da bu bizi mutlu etmeyecek ki. Bir yere kadar. Yani istiyoruz ki aman tamam, bir şeyin sonucuna ulaşmak istiyoruz işte. İşte ne yapıyoruz? Bir işe giriyoruz. Hemen müdür olmak istiyoruz. Bir ilişkiye giriyoruz. Hemen evlenmek istiyoruz. Ki zor bu devirde. İşte bir otobüse biniyoruz. Tatile gitmek istiyoruz. Hemen tatil yerine varmak istiyoruz. Ya bir dur. Bir sindirelim. Hiçbir şey sindiremiyoruz biz. O kadar hızlı ilerliyor ki her şey. O kadar hızlı ilerliyor ki. Bunun teknolojiyle bağlantısı var ama teknolojiyi kötülemek için söylemiyorum. Bu bizim tamamen kullanım amacımıza, kullanım şeklimizle ilgili. Buna bağlı bir şey. Ya düşünsenize, bir arabayla gidiyoruz mesela. Ben Balıkesir'de oturuyorum. Balıkesir'den Bursa'ya gitmem 1,5-2 saat. 2 saat sürüyor en fazla. Abi 2 saatte ben şehir değiştiriyorum. Yani mümkün bir şey değil normalde eski zamanlarda. Hani tamam, benzinci uğruyorsun, işini görüyorsun, bir çay içiyorsun, bir kahve içiyorsun, basıp gidiyorsun, devam ediyorsun. Ama baktığında hiçbir hatırası yok, hiçbir şey yok. Ama mesela eski dönemlerde olsa işte atın üstünde gidersin, yürürsün, Köylerde kalırsın. Anıların olur, bir şeyler yaşarsın. O yolculuğu hafızandan unutmazsın. Ama yok yani. Basıyorsun gidiyorsun, uçak var mesela, basıyorsun gidiyorsun, ülke değiştiriyorsun. İnternet var, kaydırıyorsun. İstediğin gibi bir kişi çıkıyor karşına. Tabii ki şanslıysan gerçek bir kişi oluyor. Yazdıklarıyla uyumlu bir kişi oluyor. Deniyorsun, hemen buluşuyorsun. Çok hızlı, her şey çok hızlı ilerliyor. Ayrılıklar, sevgililer, sevişmeler, her şey çok hızlı. Ben bilmiyorum, ben çok geriden geldim. Ya da işte şey oluyor. İşe giriyor mesela, hemen torpille çok üst düzeye geliyor hızlıca. Ya da işte 18-19 yaşlarında işte hemen ticarete atılıyorlar. E-ticaretten şirketler kuruluyor, bir şeyler oluyor, zenginlik. Ya tamam, bunlar kötü şeyler değil de biraz yaşımızı yaşamamız lazım. Ben demiyorum ki işte hadi geri kalalım, yavaş ilerleyelim. İşte demiyorum ki teknoloji kötü. Sadece birazcık soluklanalım. Her şeyi çok hızlı tüketmeyelim. Çocuklar gitsin oynasın dışarılarda. İşte iş bir kere 18, 17-18 yaşında iş kurmak ne demek? Tamam, başarılı, güzel bir şey ama işi neden düşünüyorsun o yaşta? Git önce yaşını yaşa. Ne bileyim. Ya da hemen evliliği niye düşünüyorsun? Önce yaşını yaşa. Zamanla her şey zaten olacak. Kadercilikle konuşmuyorum bakın. Kadercilikle alakalı değil bu dediklerim. Sadece bir şeyler için birazcık zamana izin vermek lazım bence. Tabii ki ölçülü olmak lazım. Fazla da zamana izin vermemek lazım. Bir süre sonra bahanemiz oluyor. Ama işte hep denge, yani dengeden bahsediyorum ben. Ne diyeyim mesela? İşte ne diyecektim? Ben mesela şeyim birazcık geri kafalılık mı dersiniz? Yoksa eski kuşak olmamdan mı kaynaklanıyor bilmiyorum. Ya kendime ait hissedemiyorum yani. Her şey çok hızlı ilerliyor. Her şey, her şey. Ve bu güzel bir şey değil ya. Biraz sindirmek lazım bazı şeyleri. O yüzden olumlamadan bahsediyorum ya. En güzel olumlama bence birazcık dur demek. Bazı şeyler için dur. Yapabileceğin kolaylıklara birazcık ara vermek, zoru denemek, emek vererek bir şeyleri denemek. Ne bileyim, atıyorum tekrar uygulamalarla bir insanla tanışmak yerine birazcık gerçek hayatta işte kafede oturmak, başka bir yerde bir sosyal ortamda tanışmak, iletişim kurmak, arkadaşlık etmek. Bunu ben yapıyor muyum sorsan? Tabii ki ben de yapmıyorum ama olması gerekeni söylüyorum. Olması gereken güzel şeyler bunlar. İşte Dışarıda ne bileyim vakit geçirmek birazcık. İnsan ilişkilerini geliştirmek. Bir şeyler için adım atmak ama bunlar kolaya kaçmadan bir şeyler için çabalamak. Benim mesela eski bir cüzdanım var. Bana eski cüzdanı diktirmeyi, onarmayı ve kullanmayı çok seviyorum. Çok seviyordum. 3-4 kere diktirdim terziye. O cüzdan benim için çok özel, çok değerliydi mesela. Ama bir süre sonra artık tamir edilmeyecek bir hal aldı. Yenisini aldım. Değiştirdim. Zamanı gelince tabii ki bazı şeyleri değiştirmemiz, teknolojiden, kolaylıklardan yararlanmamız lazım tabii ki ama bir şeyler için de birazcık emek vermemiz lazım gerektiğini düşünüyorum. O yüzden sana verebileceğim olumlamalar şunlar değil. İşte çok teknolojik bir çağda yaşıyoruz. Artık hiçbir şey başarmamak imkansız, her şeyi başarmak çok mümkün. Sen kendin o gücü bulmalısın. Teknolojiyi kullan. İşte zekanı kullan. Bir fırsat varsa o fırsatın peşinden koş. O fırsat olmadı mı? Kendine yeni fırsatlar yarat. Hızlı ol. Hayat akıp gidiyor. Kendine gel. Şşt, adam ol biraz. <laughs> Değil. Benim olumlamalarım bunlar değil. Benim olumlamalarım birazcık sakin ol. Uzaktan bak her şeye. Geniş bir açıyla. Birazcık inzivaya çekilip bak. Bırak onlar önden gitsin. Bırak sen kendini geride kalmış gibi hisset. Ama bu senin en azından bir süreliğine kendi tercihin olsun. Bir süreliğine geriden dur ve onlara uzaktan bak. Kafanı topla. Ve emin adımlarla yavaş yavaş işle her şeyi. Hiçbir şey için henüz geç değil. Ama her şey için de çok erken değil. O dengeyi kurmayı unutma. Sadece hakimiyetin sende olmasını sağla ve hayatı öyle açıl. Öyle açıl. Bir şeylere yetişme, bir şeyleri kıyaslama, bir şeyleri rakip olarak kendine görmek yerine önce kendi içinde bazı şeyleri bitir. Hayat öyle açıl. Kendi merceğinden bak dışarıya. Milletin sana uzattığı dürbünlerle yakını göremezsin. Kendi gözlerinle bırak, tam net göremesen bile o yolda git. Kendin keşfet, kendin tecrübe et. Sen öğretisinde şöyle diyorlar, sen öğretisine işte ay olma ama ayı gösteren kişi ol. Kendin içinde bunu uygula. Mümkün olduğunca uygula. Mümkün olduğunca uygulayalım beraber. Mümkün olduğunca bunu yapalım. Elbette acı çekeceğiz, elbette ağlayacağız, elbette üzüleceğiz. Bunlar kötü şeyler değil. Gerçekten kötü şeyler değil. Adam ediyor insanı. Yani cinsiyetçilikle konuşmayayım da şey anlamında. İnsanı insan kılıyor. Toplum ağzında konuşuyorum birazcık, kusura bakmayın. Bildirim geldi az önce.
Yani sözün özü şu. Şimdi kavramlara sıkışıp kalmayalım. İyisiyle kötüsüyle hayat yaşamamız lazım. Yani mükemmel bir geleceği, mükemmel bir insanlığı dilemek yerine bir öncekinden daha iyi olabiliriz. Bizden sonraki gelenler de bizden iyi olursa 10-20 kuşak sonra o mükemmelliğe zaten ulaşacağız, anladınız mı? Bizim amacımız bir sonraki nesle daha iyi birisi olarak devam etmemiz. Bu bir sonraki nesil belki ailemiz, belki toplum, belki bir devlet, belki başka bir şey olabilir, fark etmez. Ama en azından biz kendimiz için en iyisi olalım. Söyleyeceklerim bu kadar. Güzel uykuların olsun.